Herkese merhaba. Bugün bayatlamayan tuzlu kurabiye yapacağız. Bunun için ilk önce 250 gram tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Biz biraz erittik. Dolaptan çıkmıştı. 2 yemek kaşığı sıvı yağı karıştırıyoruz. 2 yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi. Şekil verme işlemi bitti. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Son olarak susam ve çörek otu serpip 190 derece önceden ısıtılmış fırına alt üst kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz kızardı, fırından çıktı. Bize afiyet olsun. Yapacakların ellerine sağlık.